I want to know all race appear, all race appear, I want to know all race appear, I want to know come fa la gente tararam, a concepire, tararam, a concepire, tararam, nelle case dolci.
Saper. To know, always saper. Want to know. Come fa la gente a concepire, a concepire.
Evet, bu da bu. Hadi gidelim.
İşte bu.
Bir, yani o, heh, gidelim hadi.
Neşemiz yerinde. Bize gezmek olsun. Bize gezmek olsun Erkan abici. Şu anda Godfather bir, yani Baba bir filminin çekildiği Savoca kasabasındayız.
Bar Vitelli'deyiz.
Evet, o meşhur sahnenin, yani kayınpederle konuştuğu, Al Pacino'nun kızın babasıyla konuştuğu.
Evet, aşık olduğu kızın babasının barı.
Evet, şimdi birazdan içeri gireceğiz ve koyu bir sohbete dalacağız Erkan abiyle.
Bakacağız. Hadi gelin. Maranzano ile bir görüşme ayarla. Tenha bir yer olsun. Şimdi bu nasıl bir şeydir? Şimdi Al Pacino cinayetleri işletir ya, bir tane ben vuracağım der. Ve bir İtalyan mahallesinde bizim orası olsun der. E, Marlon Brando iyi bir yer seçin der. Kimse olmasın. İta- şey, cinayeti işler, polis müdürünü öteki vurur, tuvaletten alır şeyi, silahı. O icraatı yaptıktan sonra Sicilya'ya voltaya çıkar. Ve bu bara gelir. İki tane yanında kesme tüfekli adamı vardır ve barın sahibinin kızına aşık olur. Ve orada kayınpederiyle şey yapar, tanışır, kızı ister.
Konuşur, tanışır. Evet.
Ondan sonra düğün olur. Zaten sonra o kız da bir, bir yere gittiğinde o da arabasına bomba koyarlar ve patlar araba. Ve e, bu Sicilya hikayesi de burada biter. Sonra Amerika'ya geri döner ama bu, bu, bu sahne çok güzeldir.
Amerika'ya geçer.
Tam Sicilya'da.
Şimdi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Mario Puzo Il Padre adlı bir roman yazıyor. Roman süratle seviliyor ve bir sürü baskısı yapıldıktan sonra Hollywood'un dikkatini çekiyor.
Evet.
Ve Hollywood Il Padre'yi Mario Puzo'dan alıyor ve de bir film yapma kararı ile o sırada otuz iki yaşında olan iki sene sonra yetmiş bir yılında Francis Ford Coppola'ya gidiyor. Coppola tam da böyle bir film için doğru tercih. Çünkü o da çizmenin tam topuğunda oturuyor.
Evet.
Ve de e, çok yetenekli, çok iyi bir yönetmen adayı, genç bir yönetmen adayı. Ve de senaryosunu Mario Puzo ile birlikte çalışıyorlar. Fakat Coppola, Mario Puzo'nun, ki bu her zaman biliyorsun bizim işimizde Erkan abi çok kabil olmaz. Yani roman uyarlamaları her zaman çok başarılı olmazlar.
Olmaz, doğru.
Romanı aratırlar, romanı karşılayamazlar. Çünkü roman daha böyle derya bir şeydir. dört yüz sayfa, beş yüz sayfa bir filme sığdıracaksın bunu yani. Bir buçuk saatte anlatacaksın. E, senaryo dediğin şey de işte doksan sayfa, yüz sayfa en fazla. Dolayısıyla her zaman filmler romanın altında kalırlar çoğunlukla. Ama burada bu kez böyle olmuyor. Coppola, Mario Puzo ile beraber senaryoyu öyle bir hale getiriyor ki gerçekten romanın bile fersah fersah neredeyse diyebileceğimiz şekilde üstüne çıkıyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Coppola'nın ilk aklına gelen tabii e, ana karakteri, eksen karakteri, başrolü e, Marlon Brando'ya oynatmak. Marlon Brando tabii o zaman gene efsane.
Kesinlikle.
E, ama yapımcılar buna şiddetle karşı çıkıyorlar. Çünkü Marlon Brando'nun çok geçimsiz, çok kaprisli, çok huysuz olduğu gerekçesiyle. Bir de tabii e, Martin Luther King'le arkadaş, e, aktivist bir yanı var. Karşı çıkıyorlar. İstemiyorlar e, oynatmak. Fakat Coppola da ısrar ediyor. Yani benim için o karakter Marlon Brando'dur diyor. Arkasında duruyor oyuncusunun. Marlon Brando'ya şöyle bir şey yapmayı teklif ediyorlar. Zaten böyle yaparsak belki de oynamaz diye bir küçük tezgah kuruyorlar aslında sanki bir nevi.
<laughs>
O çapta bir aktöre e, bir audition önerilmesini istiyorlar.
Audition yap diyor. Audition.
Yani seçme. Seçmeye gelsin. Bakalım oynasın bir küçük sahne. Beğenirsek alalım şekli.
Senaryoda.
Evet. Marlon Brando da bunu kabul ediyor. <laughs>
Deli çünkü.
Evet. Ve de yanaklarının içine, iki yanağının içine pamuk koyuyor. Pamuk dolduruyor. İşte o filmde de zaten hatırlayacaksınız böyle yanaklar dolu böyle konuşur falan.
Evet.
Öyle bir video çekiyor. Yani kast çekimi çekiyor. Audition.
Yani e, baba baba oluyor. Onu öyle oynuyor.
Evet, zaten
Aynı oynadığı gibi.
e zaten adam bir deha ve rol tabii kendisine veriliyor ve de çok büyük bir başarıyla canlandırıyor. Bugün hala bütün tişörtlerin üstünde, mugların üzerinde, her yerde yani Baba filmiyle ilgili, Godfather'la ilgili en önemli koydukları ikon Marlon Brando.
Evet. Al Pacino'ya da diyorlar bu tıfıl mıfıl daha yeni falan, ona da.
Evet, o da o zaman New York'ta bir tiyatro yapıyor falan filan. Ona da çok güvenemiyorlar yani. Şimdi Coppola bu oynasın diyor ama da o sırada tabii tam da daha çok namlanmamış yani, ünlenmemiş fazla.
Tabii.
Bu filmin hazırlık süreci içerisinde bir film çekiyor. O filmde o kadar iyi oynuyor ki yapımcılar da bir anda şapka çıkarıp tamam Coppola sen haklıymışsın, bu çocuk <laughs> oynasın diyorlar.
Bu, bu çocuk oynasın diyor.
Bu çocuk dediği insan da işte bugün bildiğiniz malumunuz büyük bir kariyer sahibi.
E sonra da Robert De Niro, Robert De Niro zaten e, o tamam kadroda var baba.
Var zaten tabii.
Yani var.
Aynen öyle.
Ve castingi tamamladık, yaptık. Şimdi bunları gidelim bir prodüksiyon görüşelim, oynatalım bakalım.
Aynen öyle. Oynatalım. Evet. Tabii bu arada filmin çekimleri sırasında bir sürü olay oluyor. Yani mesela gerçek mafyalar, yani gerçek mafya aileleri Sicilya'da filmin çekilmesini istemiyorlar. Filmin çekilmesine engel olmak için zarf içinde boş mermi kovanları gönderiyorlar.
Tabii.
Yani bunlar böyle mafyanın bazı şeyleri vardır böyle. Ee, bir dili vardır. Mesela hani dizden dur vurmak başka bir şeydir. Topuktan vurmak başka bir şeydir. Onların hepsinin bir karşılığı vardır mafya jargonunda.
Şimdi orada orada da gelir ya filmde e, kasap kağıdının içinde ölü balık gelir.
Heh.
O bir meydan okumadır.
Tabii. E ikincisinde de yatağında kalktığında kesik at kafası bulur.
At kafası var.
Tabii.
Bittin sen demek.
Evet. Aynen öyle.
At kafası. Bittin yani, geri dönüşün yok.
Aynen öyle.
Ya intihar edeceksin ya öldürüleceksin. Sonra hani en sonda küvetin içinde e, intihar eder ya Roma usulü. Roma usulü tam ölecekken Romalılar ne yaparmış diyor. Bileklerini keserlermiş.
Sıcak suya.
Sus yani, konuşma. Hapishaneye düşüyor ya bir tane onlardan.
Evet, evet.
Ötüyor ötüyor, rüzgar yapıyor falan.
Evet.
E, eğer kendini öldürürse ailesine sonsuza kadar bakılır. Ama ama e, konuşmaz da öldürmezse, e, öterse bütün ailesini yok ediyorlar.
Evet tabii.
Kurallar öyle.
Bu arada tabii aile kavramının, aile e, mefhumunun da son derece çok altının çizildiği, çok önemsendiği, çok kutsandığı bir film. E, bir yandan da aile meselesine son derece hassasiyetle bakan bir mesele.
Tabii.
Hatta filmdeki repliklerden bir tanesi, bir erkek ailesiyle yeterince zaman geçirmiyorsa bir erkek değildir. Bir de sana şunu göstereceğim Erkan abi. Bu filmde biliyorsun sekiz köşeli kasket. Siirt işi miydi?
Siirt, sekiz köşe kasket.
Evet.
Buralılar bunu giyiyor.
Evet, bu filmde buradakilerin kullandığı bir kaskettir bu. Bu kimin kasketi biliyor musun?
Kimi?
Tuncel abinin kasketi.
Vay.
Vefatından sonra sevgili Menent, değerli eşi, ee, biz yakındık bir hayli. Eşyalarını sevdiği insanlara biraz paylaştırmak, anı olsun diye vermek istedi. E işte odada bir sürü eşya vardı. Ben de içlerinden bu kasketi seçtim.
Bunu seçtim.
Bu kasket bende ölümden bu tarafa duruyor. Titreyerek dokunurum. Çok mutlulukla taşırım.
Bizim Marlon Brando'muz.
Evet, şimdi sen bunu tak kafana babacığım. İşte bu.
Şimdi hakikaten e, Sicilyalılar işte köylüsü sekiz köşe siirt kasket giyiyor. Anadolu işi aslında. Baba Marlon Brando ve Tuncer Baba'ya buradan selam olsun.
Selamlarımızı çakalım buradan, aynen öyle. Yad edelim babaları.
Yani bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri Al Pacino'nun oturduğu sandalyede sandalye ve masa.
Bu arada sana başka bir bilgi söyleyeceğim. Aslında bu sahne Palermo'da çekilecekmiş senaryoya göre. Fakat işte dediğim gibi anlattığım o mafyanın rahatsızlık vermesi, çekimlere engel olması sonucu sahneyi buraya taşıyorlar. Adanın ta öbür tarafı. Evet.
Adanın arka tarafını alıyorlar.
Küçük bir kasaba olan buraya taşıyorlar.
Vay be.
Evet. Öyle burası seçiliyor mekan.
Ama
Kader. Her filmin bir kaderi var.
ama ama her türlü şekilde şartta film çekilir ve biter.
Tabii ki. Ama filmlerin de insanlar gibi kaderleri var.
Kesinlikle. Şu oğlum bak.
Kızın öldüğü sahne mi dedin?
Yani o sahne galiba.
Oraya geçiyor oradan. Yürüyor önünden.
Ee, ondan sonra sonra evden çıkıyor, araba patlıyor.
Araba patlıyor aynen. Bazı bilgiler yazdım ben Erkan abi. Mesela kitapta ve filmde yer alan e, hikayelerdeki e, suç aileleri, yani şey aileleri, mafya aileleri gerçekte şunlar. Beş tane aile var burada. Gerçeğini söylüyorum şu anda.
Aa, söyle.
Harbi, harbisi yani.
Hemen söyle.
Genovese ailesi, Gambino ailesi, Lucchese ailesi, Bonanno ailesi ve Colombo ailesi ki filmin geçtiği bu bölümle, yani bu e, kasabada Colombo ailesinin hakimiyetinde.
Kolombo. Bu yerler Kolomboların.
Evet, onların hakimiyetinde.
Komiser Kolombo.
<laughs> Colombo gibi, aynen öyle.
Kolombo, Kolombo. Evet.
Aynen öyle. Bu arada ailenin lideri Joseph Colombo filmin setini aksatmak için, biraz önce de söylemiştik, mermi kovanları göndermenin dışında seti basıyor, set e- e- ekipmanlarını kaçırıyor, onları dağıtıyor, kırıyor.
Komiser.
Yapımcının, bir fiil yapımcının, Paramount e, stüdyolarının sahibinin arabasının camını patlatıyor. Korku vermek, korku salmak ve filme engel olmak için.
Vay be.
Bu arada filmde bizim Takva'da da yaptığımız gibi Takva filminde, Takva filminde merak ederler, sana da bana da hep sorarlar.
Evet.
Ee, en ön saflarda Takva filminde, zikir sahnelerinde oynayan e, oyuncular hepsi, yani sekiz on tanesi gerçek müritlerdir.
Aynen.
Onlar gerçekten bizim yardım aldığımız, e, dergaha gittiğimiz e, dervişlerdir.
Aynen öyledir.
Bu filme bağlayacağım. Bu filmde de gerçek Şeyler, mafya elemanlarının bir kısmını kullanıyor Coppola.
Sonra
Onlardan yardım alıyor. Hatta bu e, önemli aile dedim ya, Colombo ailesi. Onun yeğeni, e, aynen öyle.
bizim çocuğa da bir rol verin diyor.
Onun yeğeni Peter Clemenza'ya, Peter Clemenza rolüne Richard Castellano, yani yeğen olan Castellano, Colombo e, o karakteri oynuyor filmde.
Ha. Stellano.
Evet.
E bizim çocuk yetenekli diyor.
Paul Castellano'nun yeğeni oynuyor yani.
Ha, bari şunu oynatın diyor. Bari öyle yumuşatıyorlar işi.
Aynen öyle.
Rol veriyorlar.
Biraz rol veriyorlar, işin içine çekiyorlar falan. Beraber yapalım hesabı. Bir ya sinemacı zaten her yerde yolunu şeyini bilir yani. Güzel bir kendimize bir bir alan, bir mecra açtık. Mesela Dedik diye bir kanalımız var. Ha burada eğleniyoruz da, gülüyoruz da, ha ha hi hi, güzel mavramızı yapıyoruz. Masal okuyoruz, masal anlatıyoruz, masal dinliyoruz.
Evet.
Gülüyoruz, eğleniyoruz ama bizim seninle en önemsediğimiz şeylerden bir tanesi de arada da böyle hani röfle dediğimiz, araya da böyle gerçekten bilgiler atmak, bilgilendirmek.
Evet. Röfle. Bu röfle yaptık şimdi.
Bu röfle yaptık şu anda. Bilgiler atmak, bilgilendirmek, gerçekten bir sinema sohbeti gerçekleştirmek. Çünkü ikimizin de alanı sinema, özellikle tiyatro, sinema, oyunculuk. Dolayısıyla biz bunu yapmaya her zaman devam edeceğiz. Umarız ki sıkılmadan izlersiniz.
Yani şimdi Sicilya'ya gelmişken Baba filminden, Coppola'dan, Al Pacino'dan, Robert De Niro'dan, Marlon Brando'dan konuşmamak olmaz.
Marlon Brando'dan
O yüzden ee, tabii Sicilya bir çok büyük bir sinema eseriyle artık e, bir bütünleşmiş, özdeşleşmiş ve belki de o filmden sonra buranın ismi daha çok turizm açısından, e, değil mi?
özdeşleşti. Tabii tabii, yani tabii sanat eserlerinin dokunduğu şeyler e, kıymetli hale geliyor. Yani şunun çekildiği kahve, bunun geçtiği plaj falan dediğin zaman her zaman hikaye satar Erkan abi.
Şimdi tamam da şimdi <laughs> aklıma ne geldi?
Hikaye önemlidir.
Bak dükkan doluyor doluyor taşıyor.
Ne geldi gene? E tabii.
Evet, değil mi?
Esnaf memnun.
<laughs> Kesin.
<laughs>